Merhaba arkadaşlar, Yeşil Unicorn ile World of Tanks videolarıma hoş geldiniz. Bugün size A M X otuzun ihmal edildiğinde nasıl bir canavara dönüşebileceğini göstereceğim arkadaşlar. Standart bir Lakeville haritası, Randy seksen bir arkadaşımla müfrezedeyim. Kazanma şansımız yüzde elli dokuz. A M X otuz'la oynuyorum. Top tier olarak çıktık. Evet arkadaşlar, Lakeville haritasında bildiğiniz gibi ortaya gidilecek yer, e, karşıdan geçecek olan tankları spotlayacaktır. Burada maçın başında takım arkadaşlarıma bir tane, en azından bir tane light'ın ortaya gitmesini defalarca söyledim. Sonunda bir kişi beni dinledi ve ortaya geldi. Biliyorsunuz burada ortaya gelen bir hafif tank karşıdan geçecek olan bütün tankları spotlayacaktır. Biz de buradan maç başında oralara atış deneyeceğiz. Bakın aynı şekilde rakip takım da aynı şeyi düşünmüş. V Z yüz otuz bir oradaki kayanın yanındaki spot noktasına geçti ve bizi spotladı. Fakat atışından kaçtık. Yani burada artık deneyim konuştu arkadaşlar. Orada spotlandığım anda atışın iki saniye içerisinde geleceğini bildiğim için geriye doğru kaçtım ve atıştan kurtuldum. Burada A M X elli yüz yirmi, e, botluğunu gösteriyor. Yani o tepeye çıkmış orada spotlandığı gibi. E, dört yüz on damage'i benden yedi. Bir kişiden daha yedi, yaklaşık dört yüz sekiz dokuz yüz damage yiyerek oradan geri çekilmek zorunda kaldı. Evet, V Z yüz otuz bire bir kör atış denedim. Çalıların içinde olduğunu biliyorum onun. A M X elli yüze bir atış yaptık. Daha maçın başında bir buçuk dakikada bin iki yüz damage'e ulaştık. Bir tane de kör atışımız var. Muhtemelen o da girdi. Evet, burada biraz oyalanıyoruz. M kırk bir Bulldog'umuzun spot yapmasını bekliyoruz. Kendisi birazcık yanlış yerde dursa da yine de üç kişiyi spotlayarak güzel bir spot başarısı gösterdi orada. Evet, V Z yüz yirminin hala o kayanın yanındaki çalıların birinde olduğunu düşündüğüm için bir sağ tarafa bir de sol tarafa atarak şansımı denedim. V Z yüz yirmi bir ölmedi maalesef ki. Bakın bu arada vadiden, yani iki hattından rakip takımın yardırdığını görüyoruz ve hemen geri dönüyorum. Tüm takımı uyarmaya çalışıyorum. İşte yardım tuşuna basıyorum, yazıyorum. Chat'ten, e, takım arkadaşıma da söylüyorum hemen geri gelmesi gerektiğini ve bir base'i savunmamız gerektiğini söylüyorum. Ve ya bu base'i savunabileceğim en güzel köşe olan şu köşeye, kepin yanındaki köşeye gelip burada savunmaya başlıyoruz. Evet, bir Type elli dokuz çıktı. Yanını gösterdi ve biz de onun yanına vurduk. Evet arkadaşlar, A M X otuz bildiğiniz gibi dokuz seviye Fransız orta tankı. Ee, daha önceki Fransız orta tanklarına göre değişik bir tank. Alman Leopard serisine benziyor. Zırhı yok. Ee, şarjörsüz bir topu ve isabetli bir topu var.
Evet, burada bir on üç doksan bizim artilerimize doğru kaçmaya çalışıyordu. Bir atış yaptık fakat öldürmeyi başaramadık. En azından yakmayı düşünüyordum motoruna vurarak fakat beceremedim. Yanmadı. Arkadaş oraya gitti. Bakın burada sadece taretimi göstererek atışımı yapıyorum ve geri çekiliyorum. Yani A M X otuz zırhı yok. Hiçbir yerine güvenemiyorum bu yüzden. Olabildiğince kaçak atışlar, olabildiğince kaçak şekilde kepi savunmaya çalışıyorum. Burada Type elli dokuz hata yaptı. Beni delemedi <laughs> fakat I S üç yüz yirmi iki milimetrelik topuyla üç yüz yirmi sekizi bana gömdü. T yirmi dokuz biraz e, saçma bir çıkış yaptı orada. Bizden oldukça hasar yedi. Evet, takım arkadaşım ve ben kademeli kademeli geri çekiliyoruz. Geri çekilerek hasarlarımızı atmaya devam ediyoruz. Rakip takım da beklediğimiz gibi yavaş yavaş ileri geliyorlar. Kepin içine girmeye çalışıyorlar ve maçı kepten alabileceklerini düşünüyorlar. Yanılıyorlar ve e, bence e, oyundaki en yanlış tankı ihmal ediyorlar arkadaşlar. Yani beni ihmal ettiler burada. Bildiğin ilgilenmediler <laughs> ve ben de bir ona, bir ona, bir ona, bir ona hasarlarımı atmaya devam ettim. Bakın yani dört dakika geçti. dört bin sekiz yüz damage'im var ve yarı canım hala duruyor. Yani halbuki üzerime bir bassalar iki atışlık canım var. Burada rakip takımın hatası çok büyük. Ve ben de tabii ki bu hatayı kendi lehime kullanıyorum. Bir atış yapıyorum. Güvenli bölgeye çekiliyorum. Arkadan atış desteği bekliyorum. Bir atış yapıyorum. Tekrar geri çekiliyorum. Yani bu şekilde oynaya oynaya. Bakın oradan gelen büyük bir grubu durdurduk ve sayıca üstün konuma geçtik şu anda. Burada artık I S üçten bir atış yemeyi göze alarak ilerledim. Fakat elim yanlışlıkla ikiye değmiş arkadaşlar maçın içerisinde. Bunu I S üçü az önceki atışımda delemeyince fark ettim. Gold mermiye geçmişim. Yani yapacak bir şey yok. Bir mermiyi delemedik. Bu nedenle arkadaşım öldü. Yani o mermiyi delseydim ben I S üç şu anda ölmüş olacaktı. I S üç muhtemelen Amorak yediğini düşündüğüm için üzerine bastım ve kendisini öldürdüm. Evet, burada bakın büyük bir ekip bastı. Şehirdeki arkadaşlarımız öldü. E, kepi korumaya çalışan arkadaşlarımız öldü. Fakat beni ihmal etti rakip takım. Yani bana atış yapmayı hiç düşünmediler. Halbuki çok kolay delebilecekleri bir tank ve ben bu ihmal, ihmalkarlıklarını kendi lehime, kendi avantajıma çevirerek altı bin üç yüz damage attım ve iki kill'e ulaştım. Ve e, kendi bayrağımızı işgalden kurtardım. Burada on üç doksan reload'da olduğunu söyledi. Ben de onun reload'unun bitmesini bekliyorum. Bu arada e, kamerayı uzaklaştırarak bu arkadaşların ne yaptığını gözlemledim. Ve şu köşeden çıkacaklarını bildiğim için buraya geldim. Nişanımı aldım. T yirmi sekiz prototip hemen geldi tabii ki tahmin ettiğim gibi ve onu garaja gönderdik.
Burada hemen geri çekiliyorum. Artık artilerin uyandığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani biz orada e, kepi savunurken artiler akıllılık yapıp e, K hattından devam edip K sıfıra kadar gelselerdi bize çok kolay atışları olabilecek. Yani bizi yani iki dakikada bir buçuk dakika içerisinde eritebilirlerdi orada. Bunu düşünmediler zamanında. Düşünmedikleri için e, maçı kaybetmek üzereler şu anda. Ve tüm saha tankları öldü gördüğünüz üzere. on üç doksanda orada güzel bir takım çalışması yaptık. Ve artık maçı kazanmak üzereyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani A M X otuz evet, e, kullanımı çok zor bir tank. Ben çok e, sevmedim bu tankı oynarken. A M X otuz B'yi daha çok sevdim. Test serverında denedim. O yüzden bu çileye katlanıyorum. Yani yüz maçın üzerine geçtim. yüzde altmış win rate'im var. Yani hasar ortalamam da yüksek. Fakat bir, bir türlü ısınamadım bu tanka. Fakat bu maçla benim gerçekten gözüme girdi. Yani arkadaşlar bu tankı ihmal ederseniz gördüğünüz gibi yani neler yapabiliyor. Maçı çevirebiliyor. İnanılmaz hasarlar atabiliyor gördüğünüz gibi. Burada <laughs> Behçet Arti çok şanslı. Yani bu kadar full nişan aldım. Kendisinin kafasına nişan aldım. Attım ve sektirdi mermi. Yani bir artı olarak ve Behçet artı olarak bildiğiniz gibi Fransız tanklarının kağıttan bir zırhı vardır. Bir imkansız gerçekleşti burada ve sekti mermi. Evet, gördüğünüz gibi burada. Bunu da öldürdük ve son artı kaldı. Artık arkadaşlarım onun en son K bir bölgesinde olduğunu söyledi. Ben de o nedenle K sıfır bölgesine gitmekten vazgeçip oraya doğru gittim. Tahminleri doğru çıktı. A M X on üç doksan arkadaşı spotladı ve ben burada şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu havadayken bir atış yapıp öldürmeyi, yani jeneriklik bir son düşündüm fakat <laughs> atış başarılı olmadı. Mermi yanına düştü Arti'nin ve son atışı yaparak maçı kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A M X otuz e, ihmal edilirse, e, yok sayılırsa canavara dönüştüğünün bir kanıtı arkadaşlar bu video, ki ben bu tankı çok sevmiyorum, çok ısınamadığım bir tank olmasına rağmen, yani gördüğünüz gibi altı bin dokuz yüz seksen, yani yaklaşık yedi bin hasarımız var. Bir tane de kör attım. Yani o V Z yüz otuz bire bir tanesi mutlaka girmiştir. E, maçın içerisinde gözüken on bin beş yüzde V N sekiz puanı kazandık arkadaşlar bu maçtan ve e, kaybe-, bir anda kaybedeceğimiz maçı yaklaşık, e, üç yedi üç gibi skorlardan falan döndürdük maçı gördüğünüz gibi. Yani yok saydığınızda harika işler çıkartabileceğiniz bir tank arkadaşlar A M X otuz. Oynamanızı tavsiye ederim. Yani ben ne kadar sevmesem de başarılı olacak arkadaşlar vardır. on üç doksandan bu hatta gitmeyi de deneyebilirsiniz eğer Alman Leopard hattıyla daha önce oynadıysanız bu tankı da seveceksinizdir. Dilerseniz hızlı bir şekilde maç sonu raporlarına bakalım.
Evet arkadaşlar, maç sonu raporlarına baktığımızda bir tank ası madalyası kazandım bu maçta. üç tane küçük madalyalardan ve her zaman bol bol kazandığım Confederate madalyası, altı tane farklı tanka hasar verme karşılığında altı veya daha fazla karşılığında aldığımız bir madalya arkadaşlar. Onun yanında da bir de yüksek kalibre madalyası aldık. doksan üç bin beş yüz oyun kredisi kazandık ve iki bin yüz deneyim kazandım arkadaşlar bu maçın sonunda. Evet, burada bakın, e, kör bir atış atmıştım size maçın içerisinde görmüştünüz. V Z yüz otuz bire denemiştim. Bakın bir tane vurmuştuk biz ona görünen ve sekiz yüz on bir hasar attık. Yani kör atışlarımızdan bir tanesi bu arkadaşa isabet etmiş. Takım skorlarına baktığımızda yedi bin dört yüz on damage attığımı ve dört kill'e ulaştığımı görüyoruz. Ee, bunun karşılığında bin dört yüz bir saf deneyim kazandım arkadaşlar. Bu <laughs> bizim takımımızda ikinci olan arkadaşın neredeyse iki katı bir deneyim. Yani gerçekten A M X otuz ihmal edildiğinde ciddi bir canavara dönüşebiliyor. Evet, burada detaylı raporlara baktığımızda yirmi beş tane atış yapmışız. Bunun yirmi iki tanesi isabet ettirmişiz. Yani oldukça isabetli. üç tane mermi isabet edebilirdi. Bunlardan muhtemelen üç tane mermi bizim kör denediklerimizden üçü isabetsizliğe neden oldu. Onun dışında on dokuz tane delişimiz var. Ee, bakın on bir tane rakip tanka <laughs> ateş etmişim arkadaşlar. Yani neredeyse tüm rakibe ateş etmişim. Muhtemelen etmediklerimle maçın başında şehre giden arkadaşlardı. Ee, bunun yanında iki nokta sekiz kilometre yol kat etmişiz. Zaten çok bir şey yapmadık. Yani olduğumuz yerde ileri geri yaparak, e, base'imizi savunduk. E, yaklaşık otuz sekiz bin oyun kredisi kar ettik bu maçta. Yanlışlıkla üç tane gold mermi sıktım. Bunun farkında değildim maçın içerisinde. O anki heyecanla muhtemelen W'ye basarken elim ikiye tıkladı. ikiye bastım ve gold mermiye geçti tank. Zaten fark ettiğimde arkadaşım ölmüştü. Yani keşke daha önce fark etseydim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz seviye Fransız orta tankı olan A M X otuz her ne kadar zırhı olmasa da ihmal edildiğinde gerçekten çok büyük işler yapabilecek bir tank. Ben kendisini çok sevmiyorum. Çok ısınamadığım bir tank ama size tavsiye ederim. Alman Leopard yolundan gitmiş olan arkadaşlar bu tankı çok seveceklerdir. Arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.